Merhaba yarışsever dostlar, bitahmin YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni yılın ilk haftasını kapatırken iki Ocak Cuma günü Antalya Hipodromu'nda harika bir program bizleri bekliyor. Form durumları, pist analizleri ve jokey eşleşmelerini didik didik ettik. Kağıt kalemleriniz hazırsa Antalya'da kasaları dolduracak analizlerimize başlıyoruz. Bitahmin nokta com olarak geliştirdiğimiz Türkiye'de ilk ve tek olan yapay zeka destekli detaylı koşu ve at analizlerimize geçmeden önce içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve açıklama kısmında yer alan sosyal medya hesaplarımızdan Bitahmin'i takip etmeyi önemli rica ederim. Birinci koşu. Günün açılışını süratli bir sprint mücadelesiyle yapıyoruz. üç numaralı Hey Jude, grubun tartışmasız en kalite ismi. seksen sekiz handikap puanı her şeyi anlatıyor. Form durumu biraz dalgalı olsa da bu grubu yürüyerek geçebilecek potansiyelde. Net favorimdir. iki numaralı Star My Best. Hışman Çizik tercihi Safkan'ın hedef yapıldığını gösteriyor. bir nokta on üç nokta doksan yedilik derecesiyle eğer önde boş kalırsa beyaz bayrak ayna yapabilir. beş numaralı Lastes Y M Ponye. Kocaeli ve Bursa'da sert gruplarda koştu. Süratli gidecek yarışta sonlarda mermi gibi gelecektir. dört numaralı Bakırınoğlu. Antalya kumunu seviyor. İstikrar abidesi tabela bahislerinde mutlaka bulunmalı. on numaralı Apollo Chips. Hafif kilosu ve Uğur Temur faktörüyle bombayı patlatabilir. Tempo senaryosu. Yarışın temposu çok süratli başlayacaktır. Star My Best ve Hey Jude startla birlikte liderlik için hamle yapacaklar. Bu ikilinin inatlaşması yarışı son metreye kadar taşıyacaktır. Gidişat ve taktik. İç kulvardan çıkacak olan Star My Best avantajlı. Ancak Hey Jude kalitesiyle virajı hemen yanında dönecektir. Son iki yüzde de bu ikilinin düellosuna arkadan gelenler katılmaya çalışacak. Ekonomik kuponlar için üç, iki, beş. Geniş kuponlar için üç, iki, beş, dört, on. İkinci koşu. Dişi safkanların sentetik pistteki mücadelesi denk güçlerin kapışmasına sahne olacak. sekiz numaralı Maslova, hafif kilosu en büyük silahı. Sentetik pistte seri aksiyonlarıyla sonlarda rakiplerine hakim olabilir. altı numaralı Emiray Dafne. Ankara'daki bir dakika yirmi yedi saniye doksan üçlük derecesi bu grup için referans. Formunu koruyor. üç numaralı Orkidea Blanca. Grubun tecrübeli ismi. Görkem Özçelik ile virajı ön grubun hemen arkasında dönerse kazanabilir. bir numaralı Süslücan. Ağır kilosuna rağmen grubun en yüksek handikaplı safkanı, klasıyla yazılır. iki numaralı Sarı Prenses. Uzun süredir takibimizde olan bir isim, sentetikte ters koşabilir. Tempo senaryosu. Tempo orta süratte, rölantiye yakın geçecektir. Kimse erkenden başı çekmek istemezse yarışın son dört yüz metresi tam bir sprint savaşına döner. Gidişat ve taktik. Viraj dönüldüğünde grubu ortalarda takip eden formda kısrakların şansı artacaktır. Ekonomik kuponlar için sekiz, altı, üç. Geniş kuponlar için sekiz, altı, üç, bir, iki. Üçüncü koşu.
Maiden'dan çıkmaya çalışan dişi tayların mücadelesinde tecrübe ön planda. beş numaralı Theater of War. Antalya'da yaptığı bir dakika otuz bir saniye elli iki saniyelik derecesiyle grubun en iyisi. Hışman çizik faktörüyle birinciliğin en güçlü adayı. yedi numaralı Magelle. Son yarışındaki ikinciliği ve bir nokta otuz iki nokta yirmilik derecesiyle formda olduğunu kanıtladı. bir numaralı Vivir Mi Vida. Güçlü fiziğiyle sentetik pisti seveceğini düşünüyorum. İhmale gelmez. on numaralı Steel Princess. Müslüm Çelik tercihi bu taya dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. üç numaralı Grey Dream. Mehmet Kaya ile start alacak olması büyük avantaj. Sürpriz yapabilir. Tempo senaryosu. Yarışın temposunu Theater of War belirleyecektir. Gidişat ve taktik. Viraj dönüldüğünde Theater of War direnmeye çalışacak. Arkadan gelen Magelle ve Vivir Mi Vida onu atlamaya çalışacak. Ekonomik kuponlar için beş, yedi. Geniş kuponlar için beş, yedi, bir, on, üç. Analizlere kısa bir ara verip sizlere web sitemiz bitahmin nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Bitahmin, üyelerin tahmin paylaşarak para ve hediyeler kazandığı Türkiye'nin ilk ve tek sosyal tahmin platformudur. Bitahmin'de yapay zeka destekli puanlı bültenlerden altılı ganyan ne verir gibi tüm kupon hesaplamalarına, anlık A G F ve muhtemel ganyanlardan, T J K nokta org'tan bile daha hızlı ulaşabileceğiniz yarış sonuçları ve koşu özetlerine kadar ihtiyacınız olan her şey tek yerde. Siz de hemen bitahmin nokta com'a ücretsiz üye olun, tahmin paylaşarak kazanmaya ve kazandırmaya başlayın. Sitemiz hakkında detaylı bilgi almak için destek merkezi sayfamızı inceleyebilirsiniz. Var mı bir tahmin?
Dördüncü koşu. Bir numaralı Terzo Millenio, Müserdim Çelik.
İstanbul'dan geliyor ve grubun üzerinde bir kaliteye sahip. Startla birlikte ağırlığını koyup kazanabilir. beş numaralı Sincero. Kum pistte etkili koşuyor. Favorinin en ufak hatasını da affetmez. dört numaralı Moneta Fly. Antalya pistini tanıyan bir nokta yirmi sekiz nokta kırk sekiz Safkan seri stiliyle şanslı. altı numaralı Chennai. Hışman çizik idaresinde sonlarda çok etkili gelecektir. iki numaralı Bosco. Mesafeyi kısaltması lehine olabilir. Sürpriz. Tempo senaryosu. Süratli bir yarış bekliyoruz. Terzo Millenio sert temposuyla grubu bozmaya çalışacak. Gidişat ve taktik. Öndeki tempo eğer çok yükselirse sonlarda Sincero ve Chennai devreye girer. Ekonomik kuponlar için bir beş. Geniş kupon bir, beş, dört, altı, iki. Beşinci koşu. Günün en güvenilir limanlarından biri burada olabilir. beş numaralı Süpersonic. yetmiş altı handikap puanıyla rakiplerinden çok üstün. Kocaeli'deki bir nokta otuz beş nokta elli iki derecesi burası için fazla bile. Mehmet Kaya ile günün bankosu olmaya aday.
altı numaralı Şimşek Kıran. İstikrarlı formu ve yetmiş bir handikap puanıyla favorinin tek ciddi rakibi. Tempo senaryosu orta süratte geçecek. Gidişat ve taktik. Süpersonik yarışı ön grupta kabullenip virajdan sonra yapacağı ataklarla sonuca gitmek isteyecek. Ekonomik kuponlar için beş numara tek. Geniş kuponlar için beş arkası altı. altıncı koşu. bir numara Huayra. Son yarışlarında tabeladan düşmedi. bir nokta yirmi yedi nokta on üçlük derecesi bu grup için çok iyi. Kazanmaya çok yakın. Alternatif banko. iki numaralı Çilo. Selim Kaya ekürüsünün tayı, Mehmet Kaya ile favoriyi en çok zorlayacak isim. bir nokta yirmi altı nokta doksan iki derecesi var. Dikkat! Huayra'dan daha iyi dereceye sahip. üç numaralı Raskas. İlk yarışı olmasına rağmen Müslüm Çelik biniyor, kapalı kutu, hazır olabilir. yedi numaralı My Brownie. Tecrübeli tay, tabela şansı yüksek. dört numaralı Warrior Ancestor. Sürpriz arayanlar için Uğur Temur faktörüyle yazılır. Tempo senaryosu, temponun önemi yok, kalite farkı konuşacak. Gidişat ve taktik. Huayra rakiplerine göre çok daha pişkin. Düzlükte vites artırıp aynayı bulması lazım. Ekonomik kuponlar için bir, iki. Geniş kuponlar için bir, iki, üç, yedi, dört. yedinci koşu. Kapanış koşusu tam bir Arap saçına dönebilir. Dikkat! iki numaralı Maviş'in Kızı. Sentetik pisti çok seviyor. Yarışın süratli gidecek olması en çok ona yarayacak. Son iki yüzde uçarak gelebilir. Favorim. sekiz numaralı Üstün Kız. İstanbul'dan tanıdığımız kalite kısrak. Müslüm Çelik ile kapanışta yüzleri güldürebilir. bir numaralı Trakus. Ağır kilosuna rağmen formda. Önde boş kalırsa bitirebilir, çıktığı gibi kazanmaya çalışacak. altı numaralı Aktaşberk. Antalya'da bir nokta yirmi yedi nokta kırk bir yaptı. Formu yüksek. Mutlaka yazılmalı. üç numaralı Şehnaz Longa. Sprint mesafesini ayarlayabilirse çok can yakar. Tempo senaryosu çok süratli. Trakus öne düşecek. Arkadan Aktaşberk presleyecek. Gidişat ve taktik. Öndeki süratli tempo, bekleme yapan kısrakların işine yarayacak. Ekonomik kuponlar için iki, sekiz, bir. Geniş kupon kuponlar için iki, sekiz, bir, altı, üç, beş. Antalya programı için detaylı analizlerimiz bu şekilde. Özellikle beş. Koşudaki Süpersonik ve altıncı koşudaki Huayra Çilo ikilisine dikkat çekmek istiyorum. Türkiye'de tek olan yapay zeka destekli koşu ve at analizlerimizin devamı için bitahmin kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımızı yarışsever dostlarınıza önermeyi unutmayın. Şansınız bol, kazancınız daim olsun. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.